Herkese tekrardan merhabalar. Bugün ilk kez Roblox dışı bir oyun oynuyoruz. Oyunun ismi Game Dev Tycoon, yani oyunlar yapacağız. Evet, işte burada şirketimizi istiyor. Rob Games. Eee Bu niye böyle? Anlamadım. Yine de bir şey olmaz. Rob Games. Oyuncu ismi Melih. Kendi adım. Şimdi ben tabii erkeği erkeği seçiyorum. Kostümümüzü. Hmm, boyu. Üstüm yeşil olsun ve devam et dedik. Evet. Yeni oyun yapıyoruz buradan. Bu arada bu oyunun light versiyonu çünkü gerçeği paralı. Topic. Bir tür savaş olsun. Asker roleplay'i. Platform P C'de iyi gider. Oyun bir. Hmm. İkinci <laughs> Dünya Savaşı. Bu arada bunlar eski zamanlarda geçtiği için böyle um, geçmişten geleceğe gideceğiz. T Ha. iki D olsun. Çünkü üç D olmuyor. Şu an arkada çok güzel bir oynanışı iyi olsun. Hikayeler biraz düşük olsun. Motoru biraz arttıralım. Böyle iyidir. Buradan topçuklarımız geliyor.
Teknoloji ve dizayn puanları falan varmış. Deneyim falan geliyor mu? Bug bulursa bug fix gerekiyor demekmiş. Diyaloglar biraz kısa olsun. Dizaynı hafif arttıralım. Article'ları da ucundan böyle iyidir. Bu arada oyun yapmayla ilgili hiçbir bilgim yok. Random kafama göre yapıyorum. Dünya dizaynı güzel olsun. Grafikler iyi olsun. Sesleri hafif düşürelim. Bug'ları da fixle. Bu arada aylık sekiz bin gidiyormuş. Daha bug var mı? Yok. Burada yüksel ve oyunu saldık. Hmm. Yeni şeyler falan açabiliyormuşuz. Hmm. Puanlarımız beş, dört, beş, dört. Eh, orta. Hmm. Güzel. İkinci Dünya Savaşı. İlk günden bin dört yüz sattı. on bin de para verdi. Satılıyor bayağı ya. İyi para getirdi. Hmm. Ev bilgisayarları da gelecekmiş. Geçmişte olduğumuz için daha yok. Burada research yeri var. Ha, buradan farklı şeyleri falan araştırdım. Ee, korsanlı bir oyun yapmak istiyorum. Custom Game Engine. Onun için elli research point istiyor. Ama elli tane yok. yirmi beş tane var. Bayağı satış yaptık ya. Ya ama şimdi düştü. Birkaç güne kaldırılır.
Hmm. Şimdi yeni oyun yapalım. Korsan olsun. Korsanlarla macera olur. Platformumuz bizim platform P C. Hmm. Ee, ne olabilir? Korsan savaşları. Bence güzel. Çok para gitti. <laughs> Evet. üç bin otuz altı bin satılmış. Para getirmiş. Getirdi yani baya. Şimdi oynanış yüksek oluyor. Ucundan arttır. Motoru da hafif. Tamam. Şu an hiç bug yok gibi görünüyor. Level design'ı şöyle. Diyalogları bayağı azalt. Tamam dedik. Bir bug buldu. Dünya designer birazcık düşür. Ha. Ha. Güzel. Sanırım Nintendo çıkıyor. Hmm. Güzel Nintendo. İki tane bug var. Yeni rekor kırmışız ikisinden de. Gayet güzel. Ama bir seviye atlama yok. Evet. Oyunu bırak dedik. O batmak üzereyiz. dört beş beş beş. Güzel. Satmaya başla. Oha, ilk günden iki bin yedi yüz. Gayet güzel.
Ya aylık çok gider ya. Yeni kontroller geliyormuş Nintendo'ya. Öyle dediler. Güzel olabilir. Dur ya. Yeni bir şey araştırabiliyormuş. Ara, araştırabiliyormuşuz. Yok ya, ben elli research puanı yapacağım. O yüzden yeni oyun. Spor olsun. Sporla um, simülasyon olabilir. P C. At yarışı. At yarışı yaptıracağız. Biraz çok götürüyor. Ama yine de oynanış yüksek olacak. Story böyle iyidir. Hiçbir bilgim yok. Random kısıyorum. Birkaç bilginiz varsa yorumlarda belirtin. Yani onları da yapabilirim. Level dizaynı güzel olmalı. Bayağı tamam. Güzel gidiyoruz. altmış bin satmış. İnşallah batmayız. Çünkü kira sekiz bin alıyor. Hızlı olmamız gerekiyor. Dünya dizaynı pek iyi. Grafikler iyi. Ses biraz yüksel. Tamamdır. <clears throat> İnşallah batmayız. Nintendo test gelmiş. Mükemmel. Kontroller alabiliyor mu? Hmm. Hmm. Yeni bir oyun üzerinde çalıştığını söyleniyor, doğru mu? Evet. Reklama çıkmışız herhalde. Hmm.
Evet, orada reklamımızı yapmışlar biraz. Type'lar ne oluyor? Tam bilmiyorum. İkisinde de yeni rekor kırmışız. Bakalım seviye atlayacak mıyız herhangi birinden? Ve iki D grafiklerden atladık ve kendimizi atladık. Bu oyun bana fena para getirmedi. Çünkü param bitmek üzere. beş, yedi, beş, yedi. Uf, çok güzel puanlama geldi. Bu kesin çok kazandırıcı. Dediğim gibi altmış bin sattı ilk gün. Mükemmel. Hmm, testte bayağı iyi şeyler varmış. Teste oyun yapabiliriz belki. Hmm. Şununla şunu araştır. Önce oyun motorunu araştıralım. Hmm. Hmm. Çok sevmişler. At yarışını. Herhalde iyi yapıyoruz ya, bilmeden de olsa. Kendi oyun motorumuzu kurabilirmişiz. Önce bir ona bakalım. Buna bir sonra bakalım. Kontrolleri de araştıralım. Kontroller. Üf be, ne para kazandırdı be. İlk günün satışına baksana. on beş bin satım. Orada en altta hepsinin toplamını yazıyormuş. Şimdi yeni bir oyun yapalım. Uzay olsun. Uzay macera güzel olabilir. Platform. Bu biraz daha büyük bir oyun olacak. Uzay maceraları. Oyunumuzun adı bu. Hadi bakalım ne kadar satacak.
Böyle güzel olur. Bir tane bug bulduk. Diyalogları hafif arttıralım. Level dizaynı güzel. Şimdi hafif düşürdük mü mükemmel. Mükemmel sallıyorum ama güzel oyunlar oluyor. O yüzden sallamaya devam edeceğim. Dünya dizaynı böyle güzel bir dünyamız olsun. Grafiklerimiz yüksek. Seslerimiz biraz düşük. <clears throat> Bakalım nasıl olacak. üç bug'ımız var. S sıfır. Yeni bir rekor yok. Motorda seviye atladık. Oyunda seviye atladık. Level design'da seviye atladık. Artificial Intelligence, dünya design, grafik, sesli atlayamadık. Basic Sound'da atladık. Bence güzel bir şey olacak. İçimden öyle bir his geldi. dört, üç, dört, dört. Sanırım kötü oldu bu. Evet. Hafif kötü oldu. Neyi yanlış yaptık ya? Anlamadım. Robtech. Şu an çok fena para harcadım. Ben bu Robtech'i nereden?
Topic'imiz. Yeni topic, yeni bir şeyler araştıralım. Hmm. Yarış güzel olabilir. Çok güzel yarış oyunları çıkaracağım. on bin satmış ama iyi para getirdi. Topic'imiz yarış. Hmm, yarışla pek strateji olmaz. Simülasyon. Aa, aksiyon olur bak. Platform, P C, Engine, Robotech. Ee, kesinlikle çalmadım kendi fikrimde. Mono ses. Bak bu oyun. E battık biz. Battık arkadaşlar. Diyaloglar. Az olsun bayağı. Nerede, şöyle. Hı. Böyle iyidir. Nintendo'nun yenisi çıkıyormuş. Ve ikisinde de rekor kırdık bugün. Hikayelerimiz level atladı, diyalogumuz level atladı. Sesimiz level atladı. Kendimiz atlayamadık.
sekiz, dokuz, yedi, yedi. Bak parayı izle. Parayı izle. Bak ilk gün satışlarına bak. yetmiş sekiz tane falan oldu. O zaman artık yeni motorumuzu yeni motorumuzu yaptık. Yapıyoruz yani. Şimdi uğraşıyoruz. yüz bin paramız oldu. <laughs> Mükemmel. Yeni şey çıkmış. Nintendo. Güzel. Hmm. Araştırma yapalım. Yeni topic. Fantezi. Araştırmaya başla. Gayet güzel sattık. Paramız da var. Şu otuz beş bin. Aa, çok iyi satmamış. Biz P C'den devam edelim. Hmm, joystick araştıralım. Ha, ne? Ee, arkadaşlar bir dakika bekleyebilir misin? Ee, arkadaşlar ben o zaman son buralardan şeyleri, araştırmaları yapıp videoyu bitireyim. Çünkü kayıt biraz çok uzadı. Eğer çok severseniz sonradan devam edebiliriz. Çünkü ben sevdim. Hmm.
G altmış dört P C'yi geçmiş. O zaman e, bugünlük yeterlidir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.